Seneler acımaz, zaman vermez, sesin soluğun çıkmaz yok. Boşlukta kalırsın, çığlığın yankı yapar boşlukta. Alo. Alo. Ne iş amcaoğlu? Bir haber, bir naberin gelsin ya. Bir çayın bile bin yıl hatırı varmış derler bak. Ayıp ediyorsun ha. Canını sıkma, bakma. Alçak gönüllü ol. İyice alçak. Bence her şey apaçık ortada. Hiçbir şey kalmadı ki saklayacak. Yıllardır gettodayım, yıllardır gangsterim, alemim batak. Çoğu zaman çarşaf dayanmaz, terle karışık kirlidir yatak. Atak sağdan gelir ya da soldan, ayrı ayrı koldan. Hiçbir komşunun tavuğuna kış demedik ki çıkmış olsak da yoldan. Yıllardır gettodayım, yıllardır gangsterim, alemim batak. Çoğu zaman çarşaf dayanmaz, terle karışık kirlidir yatak. Atak sağdan gelir ya da soldan, ayrı ayrı koldan. Hiçbir komşunun tavuğuna kış demedik ki çıkmış olsak da yoldan. Sayfalar karanlıktır, sevgiler kara, kalpler beton. Sana boncuktan bir kuş yolladım desem acaba düşecek mi jeton? Uzakta değil, çok yakındır tuhaf sesler. Pat pat, aldırış göstermedin, şimdi problemler oldu kat kat, çat pat. Şurada yaşama devam etmekteyiz. Yat yat, tat tat. Beğendiğine takıl, beğenmediğine at at. Bu gece sokaklar panikte, hadise yaratma, aratma, her şey yolundadır. Sakin ol, uğraşma, rahat dur, konuşma. Okula dokunma, her şey yolundadır.
Ey göl karşı sokaklarda penceresiz kaldım. Eski okul gangstalardan enerjimi aldım. Kimse artık konuşamaz kötü benim hakkımda. Organize işlerin hepsi yerin altında. Bizde satılır ot ya da koka. Artık balboa değil, rakip Albora. Her şey yolunda, dövmeler benim kolumda. Arabama gerçekten dokunma. Kaplan gözlü ek seni tam dövecek ve en pahalı halına kan dökecek. Tenha gecelerde ben eğlendim teselli. Bana derler Scarface, yüzümden de belli. Sanchez'den kıyafet, Antep'ten biraz et. German Dream otuz altı gangster, Sivas rap. Boysanılar, soytarılar, Deutschlandlılar. Killa Hakan, Eko, Kreuzberg ve Kalki.
Bu gece sokaklar panikte, hadise yaratma, aratma, her şey yolundadır. Sakin ol, uğraşma, rahat dur, konuşma.
Bu kulağa dokunma, her şey yolundadır.
Eyo gön kalk, sokaklarda penceresiz kaldım. Eski okul gangstalarda enerjimi aldım. Kimse artık konuşamaz kötü benim hakkımda. Organize işlerin hepsi yerin altında. Bizde satılır ot ya da koka. Artık balboa değil, rakip Albora. Her şey yolunda, dövmeler benim kolumda. Arabama gerçekten dokunma. Kaplan gözlü ek seni tam dövecek. Ve en pahalı halına kan dökecek. Tenha gecelerde ben eğlendim teselli. Bana derler Scarface, yüzümden de belli. Sanchez'den kıyafet, Antep'ten biraz et. German Dream otuz altı gangster, Sivas rap, boy anılar, soytarılar, Deutschland'lılar. Killa Hakan, Eko, Kreuzberg ve Kalk, yeah.